Merhaba sevgili koçlar ve haritasında Koç burcu olanlar. dokuz on beş Şubat haftası için özel tarot rehberliğinize hoş geldiniz. Hadi gelin bu hafta kartların size neler fısıldadığına, o önemli mesajlara birlikte bir bakalım. Evet, açılışımız merkezdeki çok net bir mesajla başlıyor. Bu hafta sizin için ruhsal bir yolculuk başlıyor. Enerjiler sizi bir yerden alıp bambaşka bir yere taşıyacak önemli bir hareketlenmeye işaret ediyor.
Peki bu yolculukta en büyük destekçiniz kim olacak biliyor musunuz? Evrenin ta kendisi. Bu haftanın ana teması tam olarak bu. Karmik güçler sizi destekliyor. Yani geçmiş eylemlerinizin, niyetlerinizin evrensel bir dengeyle size geri döndüğü o güçlü enerjiden bahsediyorum. Sanki arkanızda sizi ileri iten görünmez ama çok güçlü bir rüzgar var gibi düşünün.
İşte geldik haftanın kilit sorusuna. Bu muazzam desteği tam anlamıyla hissetmek ve ondan faydalanmak için bu yolculuğa kendinizi bırakmaya, yani o çok sevdiğiniz kontrolü bir kenara koyup akışa teslim olmaya hazır mısınız? Çünkü asıl sınav tam da burada başlıyor.
O zaman hadi bu konuyu biraz daha derinlemesine inceleyelim. Bu yolculuğun ilk adımı, belki de en zorlu aşaması, kontrolü elden bırakmaktan geçiyor.
Bu ilk adımı daha iyi anlamak için kullandığımız Oracle ve melek kartları, yani o sezgisel rehberlerimiz bize üç tane çok net mesaj veriyor. Yol arkadaşları kartı diyor ki, yalnız değilsin, hem ruhsal hem de dünyevi destek etrafını sarmış durumda. Ama bu desteği alabilmek için ikinci mesaj devreye giriyor. Yolculuğa teslim olmak, yani o direksiyonu biraz bırakmak gerekiyor, anlıyorsunuz değil mi? Ve son olarak kalbini aç mesajı. Bu da diyor ki kendinize veya başkalarına karşı olan o sert yargıları bir kenara bırakmanın tam zamanı.
Şimdi haftanın asıl sınavına, bu yolculuğun tam kalbine geliyoruz. Bu sınav bir bekleme ve belirsizlik sürecinde yolunuzu bulmakla ilgili olacak.
İçinizde yaşadığınız temel çatışma tam olarak bu ekranda gördüğünüz iki zıt kutup arasında yaşanıyor. Bir yanda her şeyi kontrol etme, bir sonucu zorla oldurma ve bilinmeyene karşı direnç gösterme isteği, diğer yandaysa akışa güvenme, teslim olma ve sürecin bilgeliğine inanma ihtiyacı. İşte bu hafta göreviniz bu ikisi arasında o hassas dengeyi kurabilmek.
Peki bu içsel savaşın kökeninde ne var? Neden bu kadar kontrol etme ihtiyacı hissediyorsunuz? Çünkü hayatınızın yönünü etkileyecek çok büyük bir karar bekliyorsunuz. Bu önemli bir sözleşme olabilir, bir dava sonucu olabilir ya da resmi bir kurumdan gelecek bir haber olabilir.
Ve işte Ay kartının enerjisi tam da burada devreye giriyor. Sanki böyle sisli bir yolda ilerliyorsunuz, sonucun ne olacağını tam olarak göremiyorsunuz ve bu belirsizlik hali doğal olarak zihninizde bir endişe, bir kaygı yaratıyor. Fakat bakın tüm bu belirsizliğe rağmen duruşunuz inanılmaz net ve güçlü. Geri adım atmıyorsunuz, belki uzlaşma arayabilirsiniz ama hak ettiğinizden bir gram daha azına asla razı değilsiniz. İşte bu sizin gücünüzü ve kararlılığınızı gösteriyor.
Ve işte hikayenin dönüm noktasına geliyoruz. Bu belirsizlik dönemi aslında bir lanet değil, gizli bir lütuf. Çünkü perde arkasında o bahsettiğimiz karmik güçler sizin için harıl harıl çalışıyor. Beklediğiniz o büyük karar, adalet kartının enerjisiyle yönetiliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sonuç ilahi bir dengeyle, mutlak bir hakkaniyetle ve gerçeklere dayanarak gelecek. Yani adil olan neyse o olacak. O karmik terazi yeniden dengeyi bulacak. Evet, sürece güvenmek çok önemli ama bu denklemin unutulmaması gereken çok ama çok güçlü bir parçası daha var. Sizsiniz. İşte büyücü kartının size verdiği o muhteşem mesaj bu. Siz bu sürecin pasif bir bekleyeni değilsiniz. İstediğiniz sonucu yaratma, niyetlerinizle tezahür ettirme gücüne sahipsiniz. Enerjiniz ve odaklanmanız gelecek olan kararı şekillendirebilecek kadar kuvvetli. Bunu sakın unutmayın. Peki, bu belirsizlik tünelinin sonunda ne var? Kontrolü bırakıp sürece güvendiğinizde ve kendi gücünüzü elinize aldığınızda sizi bekleyen o muhteşem ödüle, o zafere bakalım şimdi.
İlk olarak değnek altılısı kartının o coşkulu enerjisi geliyor, zafer. Bu sadece bir kazanım değil, aynı zamanda çabalarınızın toplum önünde takdir edildiği, başarılarınızın onurlandırıldığı, alkışlandığınız bir sonuç.
Ve zaferin hemen ardından Tılsım dokuzlusunun o tatmin edici bereketi geliyor. Bolluk. Bu, hak ettiğinizi tam olarak almanız, hem maddi hem de manevi olarak doyuma ulaşmanız demek. Kısacası ektiğinizi biçme zamanı gelmiş. Peki bu zafer ve bolluk somut olarak neye benziyor? Diğer kartlar bize detayları fısıldıyor. Tılsım altılısıyla adil, hakkaniyetli bir teklifin size sunulacağını görüyoruz. Kılıçası bu zaferin gerçekler ve netlikle geleceğini, artık o sislerin tamamen dağılacağını söylüyor. Ve son olarak Tılsım Şövalyesi yolda olan somut, elle tutulur bir önerinin size doğru emin adımlarla geldiğini müjdeliyor.
Bunlar harika haberler değil mi? Peki bu güçlü enerjiyi hafta boyunca hayatınızda nasıl aktif tutabilir ve destekleyebilirsiniz? Bunun için size iki tane pratik rehber sunuyorum.
Bu haftanın kristali ametist. Bu teslimiyet ve güven sürecinde sizi desteklemek için mükemmel bir taş. Mesela karmik denge enerjisini güçlendirmek için gün içinde üzerinizde taşıyabilirsiniz. Geceleri o endişeli zihni sakinleştirmesi için yastığınızın altına koyun. Ve en önemlisi, avucunuza alıp hak ettiğim adil sonuç bana geliyor niyetini bu taşa yükleyerek onun enerjisini aktive edebilirsiniz. Ve işte haftanın olumlaması. Korkuyu bırakıp güvene tam olarak geçmek için bu cümleyi kendinize sık sık tekrar edin. Artık ters gidebilecek şeylerin korkusuyla yaşamıyorum. Çünkü gelecek olanın sizin en yüksek hayrınıza olacağına dair inancınızı pekiştirmeniz şu an çok önemli.
Ve bu haftalık rehberliği Kuğu Ruh Haymanı'nın bu zarif mesajıyla bitirelim. Bu belirsizlik sularında bir kuğu gibi zarafetle, bilgelikle ve onurla süzülmeniz için bir hatırlatma bu. Bu sürecin sizi daha bilge, zarif ve güçlü yapacağına güvenin. Sevgili koç, unutmayın, karmik güçler arkanızda ve zafer sizi bekliyor. Harika bir hafta olsun.